Yapılır bu arada.
Ee, herkese selam millet. Ben Sefer. Bugünkü videomuzda Egg Wars çekiyoruz. Bu map, bu map mi? Bu map'i kazan, kazandık mı la biz?
Bu map güzel map kardeşim. Burada sur yapılır.
Hem de çok rahat yapılır ya birader.
Yapılmaz.
Birader sen hayırdır?
Yapılır yapılır. Oğlum daha deminkini yaptıysak.
Bir dakika, duymuyorum. Ee,
Kemal düştüm kanka.
Kim?
Az önce düşüyordum amına.
Ha.
bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben de oyundan düştüm sandım, korktum ya.
El daha yeni başladı.
Ali zaten elli kez düşmese ölür kanka. Kendi kendine ölür.
<laughs> Otomatikmen karakter ölüyor.
Aynen. Onu
Arkadaşlar bazı teknik problemlerden dolayı e, videolarım kesiliyor. E,
Abone olmayın. Abone olmayı unutmayın.
abone olmayın zaten, boş verin.
Para lazım çünkü.
Abone olmayın. Zaten adam gibi video çekebildiğim yok.
Harbi abone olmaya gerek yok yani. Aa shit.
İleride olursunuz falan.
Hayır.
Geliyor geliyor, yumurtaya geliyor. Yumurtaya geliyor. Arkanı dön vur, arkanı dön vur.
Tamam.
Lan siktir git orospu çocuğu.
Güzel, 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 güzel. Çok ani oldu. Boku yiyorduk az daha.
Evet. Ee, şimdi beyler, işte videolarım videolarım çok kesiliyor.
Sal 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 sal.
Ee, bazı düşmanlarım var. Bunlara ekibim de dahil, Ali ve Kemal olmak üzere.
Ne alakası var?
<laughs> ee,
Birazcık para lazım
Ayıp
Ali Ali
lazım.
ediyorsun ha. Bak şimdi alt F dört çekeceğim, göreceksin.
Abone ol.
Kemal beni düşman sanıyor.
Yaz. Ama oğlum renkleri karıştırıyorum.
Haksızsam haksızsın de.
Ne yapayım?
Aha geliyor geliyor geliyor.
Ali çık. Çık çık çık. Gel lan.
Gelemez gelemez. Yan, yandan atlar, yandan atlarım.
Hadi hadi hadi.
Hiç gelemez.
Artist boka bak. Oradan gelmiş bize iş koyuyor.
Geliyor yine.
Ben bir daha geliyor bak bak.
Lan düş. Kırdı kırdı.
Abicim.
Öldüm amına koyayım ya. Sikerler.
Evet arkadaşlar, <laughs> bir videomuzun daha.
Bir videonun daha sonuna gel.
<laughs> Oğlum ben bunları fail diye şey eğlenceli montaj yapardım ya.
Yapsana lan, dursunlar bir köşede.
Oğlum sildim hepsini. Neyse bu da. Herkese selam millet. Ben Sefer. Bugünkü videomuzda e, Egg Wars çekiyoruz. Bilmem kaçıncı deneme, kaçıncı bölüm, kaçıncı saniye falan filan.
Buraya çok iyi şey olur bu arada. At bütün demirleri, ben ortaya gideyim hadi. At kanka.
Ee, videolarımın çoğu sabı... Sa
Kemal düşecek, Kemal düşecek. Çabuk gelsin. Kemal.
Kemal. Ya hayır ya.
Hayır ya.
<laughs>
Eee, eee,
Kemal düşerse durduracağım videoyu.
Düşecek büyük ihtimal. Hareket...
Ali blok getir.
Heh.
Hareket et be Kemal. Hareket et be oğlum.
Hadi lan. Al lan.
Ver. Vre. Oha. Yavaş hayvan.
Lan Kemal.
Kemal. Abi ortaya gitmiş adam ya.
Oğlum bir insan eli yıkaması. Aa düştü. Amına yurdunu sikim ya.
Ya <laughs> işi sikim böyle. Herkese selam millet. Ben Sefer. Bugünkü videomuzda egg wars çekmeye çalışacağız. Çekeceğiz demeyeceğim artık.
İnşallah.
İnşallah nasip de varsa yapacağız. Ee, bilmem kaçıncı denemedeyiz. Tahminen bir altıya gelmiştir. Gelmiş midir?
Sefer o kazandığımız çekildi mi kanka?
Çekildi.
E, iyi, iyi.
İyi, iyi, iyi. Ee, işte o videodan sonra e, girmeye karar verdik. Girdik falan. Ee,
Az daha sövüyordum ya.
benim bir yere gitmem gerekti. Kemal düştü, Ali düştü, ne bileyim. Ee, saçma sapan şeyler oldu. Böyle, böyle oldu, şöyle oldu. Çekemedik. Şimdi Allah Allah'ın izniyle çekeceğiz.
Cenabetliklerimizde.
Yani videolarıma karşı bir sabotaj var belli.
Adamın videolarını beğenin lan, o kadar uğraşıyor.
Ee, yok beğenmeyin. Zaten beğenilecek bir yanları yok.
Var lan var.
Var lan var.
Yok ya. Ne olacak? <laughs> Benim videomu niye beğensinler ya? Şey değil.
Videomu neden beğenmiyorsunuz? Neden abone olmuyorsunuz?
Ee, neyse işte. Ee, bu arada önceki videolara baktım, hafif bir kasma problemi varmış videoda. Onu düzelttim. Şu an akıcı bir şekilde çekiyordur. Minecraft Survival'da öyleymiş. Onu sonradan fark ettim.
Yine aynı map'e.
Aynen iyi.
Güzel map geldi.
Yine aynı map geldi. Buraya sur çekilmiyor ama o kötü.
Çekiliyor kanka.
Çekilir çekilir, rahat çekilir buraya.
Hmm, çekilir diyorsanız.
Ya biz çekeriz. Normal insan çekemez mi?
Abi. Şuradan bana ver blok. Blok vre. Bana blok atarsınız abi. Yol üstü gidiyorum ben.
Sefer sen direkt ortaya uç bence.
Ee, şuradan dümdüz yardıralım.
Kemal oradan bana ekmek yok mu kanka?
İşte öyle oldu böyle.
Kanka levellerini arttıralım bunları.
Öyle oldu böyle oldu. Ee, bir çekemedik videoyu. Bana blok getirin.
Bir dur kanka.
O yüzden
Ben direkt yumurtayı kapatıyorum. Mal mıyız ya?
Yumurtayı kapat, ben de Sefer'e blok vereyim.
blok vre. Blok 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 blok.
Al.
Blok blok blok.
Bu kadar.
Oha kanka.
Kanka, kanka demir yok. Ne yapayım? Götümden mi çıkarayım?
Yapacak bir şey yok. Sen sen
Şimdi ver, şimdi geldi, getireyim mi demir?
olur.
Şimdi, İyi şu anda var. Bak şu an getiriyorum.
Ee, direkt ortayı toplarsak bu malum çok işimize yarıyor.
Sebo soldan adam geliyordu bu arada. Sol, sol kanattan.
Sol kanattan bir atak var sayın seyirciler.
Sol kanat.
Tamam. Ve sekiz diamond aldım, geri dönüyorum şu an.
Macaristan.
Bende de var on altı tane.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Çok az.
Tamam sakin, ben ben götürdüm. Ali sen, Ali geliyor Ali.
Adamı
Amını kodum.
Yumurta nerede? Yumurta nerede?
adama bir tane daha vurmanız gerekiyor.
Kapadım. Gelsin gelsin, bırak gelsin.
Gel bakayım. Ali it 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 it.
Ah.
Diamondlar boşa gitti. Kırdım mı?
Bende on altı tane diamond bra.
Yok yok. Vur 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 vur.
Abi atın bunu, aşağı atmamız lazım.
Kırabilir.
Kıracak abi ya.
Yok kıramaz.
Evet.
Sefer sen neredesin hacı?
on altı diamond'ı on altı diamond'ı iki saat saklamayı becerdim ama
Sefer abi. Kanka base gitti. Ne diamond'ı?
ee, Kem oradayken çabuk oğlum, oraya gelmeyeceksin. Kılıç yapacaksın, öyle geleceksin işte.
Kanka şu an kıracak ama ben gitmesem kırar orayı.
Kırdı zaten.
Beni kovalıyor.
<laughs>
Piç ya, gördüm. Abi biz niye kötü olduğumuz yerlerde hemen bir sorun olmuyor videoda?
Çok iyi çok iyi.
Güzel. Kanka bizim yeri mi aldılar? Oklu... Oo.
Oha! Nereden yedim acaba ya?
Sefer.
Abi adamlar çıkışımızı falan kapattı oğlum.
Herif okçu pro. Kanka adamlar da bizim gibi zeki oynuyorlar.
Adamın Ender Pearl'ü olabilir ya.
Abi dikkatli olalım o zaman.
Onların Ender Pearl az sonra gelir zaten. Her halükarda gelecek.
Beyler şu etrafı da bir kapatalım da ok yemeyelim bari toplarken bir şeyleri. Mesela bu altın varsa direkt şey yapsana, obsidyen.
Kanka Obsidian şu anlık bu adamlara pek yarayacağını zannetmiyorum.
Abi aynen obsidyen yapalım.
Zaten base'den çıkamayacağız neredeyse.
Olsun abi.
Beyler bana şuradan şey atsanıza.
Ne?
Ee, Blok blok. Bakın şu zıplıyorum, içeride kaldım.
Kanka blok nasıl? Bir dakika yapayım da artık.
Ben al, bir tane kazma yapıyorum abi, verimlilik. Bir elmas.
Yap kanka. Gel gel.
At kanka.
Al. Sefo bir şey diyeyim mi?
Eyvallah.
Kazanabiliriz. Umutsuzluğa kapılmayın abi.
Kanka ama çok zor ya.
Zorsa zor. Biz zorları severiz.
Kanka ben burayı full kapatıyorum bu arada ya. Sikerler.
Golden Apple yapın abi.
Etrafını çembere al oranın.
Gapple falan yapın.
Ben vallahi şurayı üçlüyorum. Arkamızdan tak diye yemeyelim maksat.
Ben okumu yapıyorum şu an.
Ali sen ne yapıyorsun lan?
Kanka burayı genişletiyorum.
Bura nere?
Al. Ee, kanka bizim soldan geliyor. Ha, sen misin o, pardon.
Tüh.
Ee, fullledim e, altını.
Çok iyi obsidyen yapmaya başlayalım şimdiden.
Adamla abi bunlar şey, bizim karşımıza gelenler vardı ya, muhtemelen onlar.
Başlayın abi.
Bize göre hareket ediyorlar çünkü belli.
Nasıl ya?
Bak adamları şey yap.
Niye kazıyorsun kanka oraları?
Geçişimizi aşırı yavaşlatıyor.
Bir daha mı büyüteceksin?
Aynen, bir tık daha büyüteceğim orayı.
Bunlar bizim oynadığımız adamlar mı lan yoksa?
Evet, ben bu adamın ismini hatırlıyorum.
Olabilir.
Yen, yendiğimiz değil mi? Ağızlarına sıçtığımız.
Muhtemelen Base'de yok ettiğimiz adamlar var.
O zaman intikam istiyorlar Sefer.
Onlara
Biz onlara intikam alamayacaklarını göstereceğiz.
ben yine ok yaptım bu arada, hakkınızı helal edin.
Ben de yaptım bu arada. Ki oktan başka şansımız yok.
Yavşaklar ne ara yaptınız?
Kanka yapmamız lazım. Yani ne yapacağız başka?
Hayır hayır ne ara yaptınız yani? O kadar parayı nereden buldunuz anlamadım.
Ben şu an yaptım.
Ha.
Ben de şimdi yaptım.
Ben de Ege Ege kuruyorum kanka. Baksana amına koyayım.
Koru kanka.
Bana iki kişi bakıyorlar şu an. Hiç buradan şey yapamam, kendimi öldürtemem.
Ah abi ya şaka gibi ya.
Düşürdüler mi ya?
Nerede abi? Geldiler mi?
Kanka yok yok gelmediler. Altın yerinde şey yaparken bloklarla sur yaparken düşürdüler yani. Abi herifler cidden bizi ezberlemişler ve bizden az kişiler yani. Ali üstünde bir şey yok dedim.
Altı elmas vardı.
Ben de yayla düştüm anasını. Biz böyle var ya boku yeriz ha.
Bende yay var hala.
Hem de nasıl?
Ben kendime şurada bir kale male yaptım.
Uf. Ben ben öbür tarafa gidiyorum hacı.
Yok.
Gapple yapıyorum.
Tamam.
Kanka buradan avlayabilirsin aslında he. Sefer, Kemal.
Ora nere?
Dur bir dakika. Kanka Ali'ymiş tamam. Abi güzel sur çektik aslında da. Bir anda
Ben de ok yapmam lazım ya. Ben de avlayabilirim.
bir anda geberecekmişiz gibi hissediyorum ya.
En- Ender Pearl.
Ender Pearl attı, Ender Pearl.
A a a a a a a a. Hmm. Hmm.
Burası bu çocuğu ya. Belliydi kanka, kıracak oraya.
Belliydi belliydi.
Kanka.
<sighs> Bir videoda hüsran.